Sadece bir aksesuar değil, doğanın şifası el yapımı bakır bileklik. Bakır bilezik, sadece bir aksesuar değil, binlerce yıllık şifa geleneğinin modern bir yorumu. Usta zanaatkarın el işçiliğiyle, titizlikle hazırlanan bu örgü bakır bilezik, estetik görünümünün ötesinde bedeninize dokunan doğal bir destek sunuyor. Her bir bakır tel, ustanın ellerinde şekilleniyor. Önce eğilip bükülüyor. Sonra kaynakla birleştiriliyor. Ardından örgü formuna sokularak bir sanat eserine dönüşüyor. El emeği, göz nuru ile sizler için özenle hazırlanıyor. Peki, bakır bileziği taktığınızda vücudunuza ne faydası olur? Bakır bilekliğin vücuda sağladığı olası faydalar. İltihap ve eklem ağrılarını hafifletme. Bakırın antienflamatuar özelliği sayesinde özellikle bilek, dirsek ve diz çevresindeki eklem ağrılarının hafifletilmesine katkı sağladığı düşünülür. Doğal enerji dengeleyici. Bakır, elektromanyetik enerji akışını dengelemeye yardımcı olabilir. Bu da kendinizi daha dengeli ve huzurlu hissetmenize katkı sağlar. Cilt yoluyla mineral desteği. Bazı inanışlara göre bakır bileklikten cilt yoluyla mikro düzeyde bakır minerali emilebilir. Bu da vücudun enerji üretiminde ve bağışıklık sisteminde olumlu rol oynayabilir. Kan dolaşımını destekleme. Bakırın metalik özellikleri, bileğe temas ettiğinde kan dolaşımını uyardığı düşünülür. Bu da vücudun genel enerji seviyesini artırabilir. Zihinsel ve duygusal denge. Bakırın pozitif frekanslar yaydığına inanılır. Bu da stresin azaltılmasına ve zihinsel berraklığın artmasına destek olabilir. Usta elinden çıkan bu bakır bilezik, hem sağlığınıza hem stilinize dokunsun. Siz hayal edin, usta gerçeğe dönüştürsün.